Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, ben kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma da hoş geldiniz demek istiyorum. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Ee, gerçekten çok ciddi bir yoğunluktan geçiyorum. Zaten gözlerimden falan da anlaşılıyordur. Ee, ders çalışmak ve tarot uğruna e, biri kör olursa muhtemelen o ben olacağım. Ee, ve artık konuşmaktan e, muhtemelen ses tellerim de ufak ufak zarar görüyor gibi hissediyorum. E, bu yüzden bunun için sizden özür dilerim, rahatsız edici bir sesim varsa eğer. E, ben e, her zaman olduğu gibi e, zamansız bir zamana niyet alarak başlayacağım. Yani bu videoya ne zaman denk kalır, denk gelirseniz bir sene sonra olsa bile o zaman için geçerli olacak. Yani kanalımdaki bütün videolar öyle. O yüzden diğer videolarımı da e, izleyebilirsiniz. Geçmişe dönük videolarım da zamansız bir zamana niyetli. E, çok uzun bir zamandır e, güncel duygu ve düşünceler yapmıyorduk. E, bir dolunay süreci geçti. Şimdi önümüzde bir Merkür Retrosu var. E, biraz duygulara ve düşüncelere açıkçası bakmak istedim bugün. Ben her zaman olduğu gibi tabii ki yine e, kendi alanından başlayacağım. Kendi hayatında ne oluyor, ne bitiyor diye soracağım. E, bugün ben sizler için de bir mesaj almak istiyorum. Yani siz ne yapmalısınız? Uzun süredir bunu zaten düşünüyordum. E, ama videoları çok uzun tutmak istemediğim için bu soruyu sormadan atlıyordum. E, ama bugün bir de bununla ilgili de bir soru sormak istiyorum. E, siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğeni bırakabilirsiniz. Bir de son olarak şunu da hatırlatmak istiyorum. E, benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda e, iletişim kısmında e, direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. E, oradan benimle direkt iletişime geçebilirsiniz. E, beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada günlük, haftalık, aylık e, yorumlar yapıyorum. Orada daha aktif olmaya çalışıyorum. Burada biraz daha zamanım oldukça vakit geçirebiliyorum. E, beni dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Önce bir kendi hayatında ne olup ne bitiyormuş bir buna bakalım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi senin hayatında ne olup bitiyor? Beni dinleyen arkadaşımın bu konuyla ilgili neyi görmesi, neyi öğrenmesi gerekiyor? Açıkçası bugün ses tonum beni bile, e, aile, e, beni bile rahatsız <laughs> ediyor. İnanç, etik değerlere düşkünlük, kültürel farklılıklar, din mezhep ayrılıkları, aşırı kuralcı bir insan olmak, bu durumlar ilişkini etkiliyor dedi. Zaten deste altımızda bir aile. Yani burada gerçekten de etik değerlerle alakalı bir konu olabilir. Eğlence, kutlamalar, doğum günü, düğün, sevindirecek bir olay gerçekleşecek dedi.
O kadın, üçüncü kadın yüzünden ilişkiniz zarar görüyor dedi. Merkez enerjisinde geldi. Para, refaha ereceğim bir dönem, para akışını kontrol etmek dedi. Ve son bir kart alacağım. Ay. Ee, şimdi şöyle, e, ay kartı daha önce geldiğinde de anlatmıştım ama videoya ilk kez denk gelen arkadaşlarım için yine söyleyeyim. E, bu kart hangi kartın yanına düşerse eğer e, oraya dair bir bilinçaltı korkusunu verir ve para kartının yanına düştü. E, şimdi şöyle bir durum var burada. Burası aslında birkaç senaryodan açıldı arkadaşlar. Yani hepsini anlatmaya çalışacağım. Biraz vakit alıcı oluyor böyle ama her birinizin senaryosu farklı olduğu için tek tek hepsine değinmeye çalışacağım. Şimdi merkezinde bir o kadın kartı var. Buradan başlamak istiyorum. Bu durum şöyle olabilir. Aile kartı ile ilgili geldiği için söylüyorum. Ki aklınızdaki kişilerin ailelerinde, yani bir anne figürü olabilir. Ya da bir eş figürü olabilir. Hani beni dinleyen arkadaşlarım, erkek arkadaşlarımla, erkek, erkek arkadaşlarım da var. Bunu bilerek söylüyorum. Bir evlilik konusu vesaire olabilir ya da aklınızdaki kişiler işte erkeklerdir ama evlilerdir. Bunlarla alakalı bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Mesela işte herhangi bir evlilik durumu söz konusu değildir ama aklınızdaki kişilerin işte anne figürü mesela sizinle beraber olmasını istemiyordur. Onaylamadığı bir durum vardır. Bununla alakalı ilişkinizin zarar gördüğü, gördüğünden bir mesaj veriyor. Eğer bu tarzda bir şey yoksa, hani aklımdaki kişi evli değil e, ya da annesiyle alakalı bir problem yaşamıyoruz dediğiniz bir konu yoksa da şöyle olabilir. Ee, uzun zaman uzun zamandır görüşmüyorsanız, ondan bir haber alamıyorsanız eğer e, hayatında üçüncü bir kişi olabilir. Yani üçüncü bir kişi dediğim e, farklı bir partner olabilir aklınızdaki kişinin hayatına. Zaten eğlence kartıyla da birlikte gelmiş. E, bu tarzda bir durum söz konusu olabilir. Tabii ki böyle bir şeyin olmadığına eminseniz kendinize bunu çekmeyin lütfen. E, bu konuyla ilgili hani daha detaylı bir öğrenme, e, bu konuyu öğrenmek istiyorum diyorsanız bireysel bir danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi bunun dışında ilişkinizde gerçekten de e, ailevi konuların, e, inanç farklılıkların, kültürel farklılıkların, din ve mezhep farklılıklarının e, problem olduğundan söz ediyor kartlarımız. Yani burada gerçekten de sizin aileleri, aile tarafından istenmediğiniz bir durum varsa, hani aile dediğim şey sadece anne baba olmak zorunda değil. E, aklınızdaki kişi evlenmiştir, boşanmıştır, çocukları vardır gibi e, kendi durumunuza göre. E, bu tarzda bir durumun şu anda ilişkiniz içinde e, bir problem yarattığını söylüyor. Aynı zamanda da ay kartının yanına para kartı düştüğü için e, aklınızdaki kişiler biraz bu ara e, maddiyatıyla alakalı problem yaşıyor olabilir. Şimdi ben bir de size olan enerjisine bakacağım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin nedir? Bu konuyla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor?
O kadın kartı gene geldi. <clears throat> Destek, aşk, yüzük ve özlem kartı. Son için bu arada deste altımız yine aile kartı. Yani gözünüzün önünde karıştırıyorum arkadaşlar ama e, işte enerji değişmiyor. Şöyle, e, burada şöyle bir durum var. Artık kusura bakmayın arkadaşlar. Gözlerim çok e, ağrıdığı için böyle ara ara kaşıyorum. Özür dilerim. <laughs> Görsel bir rahatsızlık veriyorsam size. E, şimdi merkezinde bir aşk kartı var. Bir tarafında destek, bir tarafında da yüzük kartı var. E, zaten bir önceki açılımda da size olan enerjisinde özlem duygusunun çok yoğun olduğunu söylemiştik. Hatta konu başlığım aklınızdaki kişi özledim diyor gibi bir başlık atmıştım. Evet, şu anda e, ilişkinizi netleştirmiş olduk. Gerçekten de bir kadın engeli olabilir. Yani aranızda bir kadın e, durumu söz konusu olabilir. Eğer ki e, bunu şöyle de alabiliriz. Yani o erkek kartı olarak da alabiliriz. Eğer hayatınızda kadın değil erkek engeli varsa. Çünkü bazen de hani erkek arkadaşlarım için e, karşı taraf evli olabiliyor ya da aklındaki kişinin ailesinde bir baba figürü engel olabiliyor. Bununla ilgili de bir durum söz konusu gözüküyor ama e, şimdi ben buraya bir kart daha çekeyim. Hani bu destek kartı ile ilgili neyi söylemek istemiş? Haber, bir kart daha alacağım. Ve dedikodu. Bir kart daha alalım. Bu cevap beni çok tatmin etmedi. Tamam, mezar. Düşündüğüm şey buydu. Ee, yani alanda bana gelen enerji şuydu arkadaşlar. Bu durumdan çıkmak istediğine dair bir ım, enerji vardı ama kesinleştirmek istedim açıkçası. Ee, şimdi bu durumdan çıkmak istiyor. Destek beklediği birileri olabilir. Haber beklediği birileri olabilir. Bu konudan gerçekten de çıkmak istediğini söylüyor. Çünkü size olan enerjisinde gerçekten de e, bir aşk durumu, işte bu ilişkiyi gerçekten de bir ciddiye taşıyabilme durumu söz konusu. Ha bunu e, şöyle düşünmeyin arkadaşlar. E, işte Sıla Hanım hiçbir adım atmıyor. İşte zaten şöyle, zaten ayrıldık, şu kadar zamandır görüşmüyoruz e, gibi düşünmeyin. Biz tamamen kişilerin bilinçaltıyla ilgileniyoruz bu açılımları yaparken. Yani e, şu anda sizin görüşmüyor olmanız bu kişinin size karşı duygusuz olduğunu göstermez. Tabii ki de zaten bunun böyle olduğunu düşünüyorsanız e, bu videoları izlemek zaten sizin için çok uygun değildir. Ama e, burada gerçekten de sizinle ciddi bir adım atmak isteyen enerjisi var. Ama burada aile ve o kadın kartı e, engelinden çıkması gerekiyor. Yani buradaki e, bu engelleri aşamadığı sürece sadece özlem noktasında kalacak gibi duruyor. Her ne kadar içinde bir aşk duygusu söz konusu olsa da. Ben bir kart daha alacağım tarot destemin yanına. Şunları çok uzun zamandır kullanmıyorum. Bir bunları kullanalım. <clears throat> Şimdi aklınızdaki kişinin kendi hayatında ne olup bitiyor bir buna bakalım. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, senin hayatına dair beni dinleyen arkadaşımın neyi öğrenmesi gerekiyor? Ee, ya da şöyle yapalım arkadaşlar, niyetimi aldım aslında ama önemli değil. Ee, duygu ve düşünce soracaktık. O yüzden direkt sadece duygu ve düşüncelerini sorayım. Çok zaman kaybı yaratmayayım size ben. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygu ve düşüncelerdesin? Bizim bu konuyla ilgili neyi bilmemiz, neyi öğrenmemiz gerekiyor? Bakın deste altı da Aziz kartı. Yani e, demek ki bugün e, böyle bir enerji söz konusu. Aziz kartı da biraz böyle geleneksel, göreneksel bir karttır. Aile bağlarına çok fazla önem veren, e, biraz daha böyle yenilikçi olmaktansa gelenekselci bir yapıya sahip olan insanları gösterir. Demek ki bugünkü enerjide ailevi olaylar çok fazla. Tılsım Kralı, Kılıç Kraliçesi, Tılsım üç. Yani bugün ne kadar böyle bir konfor alanı ile ilgili mesajlar geliyor. Tılsım Ası ve Değnek Şövalyesi. Şu kartlardan da bir üçer tane alacağım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma hangi duygu ve düşüncelerdesin? Bu konuyla ilgili bizim neyi bilmemiz, neyi görmemiz, neyi öğrenmemiz gerekiyor? Bakar mısınız? Gerçekten yani bu kadarı tesadüf olamaz. Yani ev kartı gelmiş, hane ile ilgili mevzuların gündem olması, aile ve düzene yönelik meseleler, bazen ise sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altı altında olma. Yani direkt bugün ailevi konulardan açıyoruz. Demek ki bugün e, kollektif enerjinin aklındaki kişiler gerçekten de ailevi konularla ilgileniyor olabilirler ya da şöyle olabilir. E, aranızdaki çözülmesi gereken mesele bu olabilir. Savrulmak kartı geldi. Aşk kartı burada da geldi. Ve mektup, yani bir iletişim. Az önce de bir haberleşmeyle ilgili mesaj vardı. Burada da bir mektup kartı geldi ama ciddi manada bir ailevi durum söz konusu gözüküyor. Ee, şimdi şöyle, e, aklınızdaki kişilerin duygu ve düşüncelerinde zaten kendiniz de görüyorsunuz. Hani aşk kartı, mektup kartı ısrarla geliyor. Ee, ama burada bir konfor alanını bozmak istemeyen aklınızdaki kişiler var. Yani aslında bozmak istemeyen değil arkadaşlar. Yani buranı, yani buradan çıkmanın ona bazı kayıplar yaşatacağını düşünüyor. Şimdi burada bir tılsım kralıyla gelmiş. Tılsım kralı evet, e, benim e, krallar içerisinde aslında Emm, en sevdiğim kral olabilir. Çünkü emm, daha analitiktir. Eee, verdiği kararlar daha böyle hani uzun bir süreç içerisinde alınmış ve net kararlı olan bir kraldır. Hani böyle bir değnek kralı gibi değildir. Hani bir anda böyle ateş, eee, gibi parlayan, bir anda sönen bir kral değildir. Bir karar verilmiştir ama zaten öncesinde o kararı çok fazla düşünmüştür. Yani artık o verdiği kararın, eee, net arkasında olan bir enerjisi vardır. Ama, eee, şimdi kılıç, Tılsım Kralı'nın karşısında bir kılıç kraliçesi var. Yani bu zaten siz ya, ya be-, benim açılımlarımda, e, zaten bireysel danışmanlıklarda da böyle geliyorsunuz. Bireysel danışmanlığa giren arkadaşlarım, e, muhtemelen evet ben de öyle gelmiştim diyor olabilir. Ya kılıç kraliçesi olarak geliyorsunuz, ya imparatoriçe olarak geliyorsunuz, e, ya da tılsım dokuz olarak geliyorsunuz. Yani zaten kişi artık, e, size karşı herhangi bir şey yapamayacağını düşündüğü bir noktada geliyor. E, ve zaten bireysel danışmanlıklarda da dediğim gibi böyle. Şimdi kılıç kraliçesi, e, şöyle bir tutumu olan bir kraliçedir. E, siz artık geçirdiğimiz süreçten kaynaklı olarak, yani geçirdiğiniz süreçten kaynaklı olarak şöyle bir durum yaşanmış olabilir. Yani eskiden mesela çok fazla duygusal kararlar alıyorduysanız, yani tamamen kararlarınızı duygusallık yönünde veriyorduysanız, e, artık kararlarınızı duygusal olarak vermiyor olabilirsiniz. Daha, e, siz de bazı şeylere mantıksal olarak yaklaşıyor olabilirsiniz ve karşınızdaki kişi sizden çok fazla bir soğuk enerji alıyor olabilir. Yani o eski sevecen tavrınız, e, bir şeylere daha böyle anaç bir duyguyla, daha anlayışla yaklaştığınız, e, durumda değil de artık biraz daha soğuk bir tavırda olabilirsiniz. Yani karşınızdaki kişi diyor ki yani benim sana karşı gerçekten de çok net, som-, somut bir adımla gelmem lazım. Yani bu tılsım gibi, yani, e, benim sana somut bir şeyler vaat etmem lazım. Yoksa diğer türlü ben senin zaten içinde bulunduğun o konfor alanının seni dışına çıkartamam. Yani şöyle bir düşüncesi var. Hani ben senin o konfor alanını sana bırakmam. Ben seni oradan dışarıya çıkartırım duygusu var. Ee, ama eylemsel olarak bunu, e, çok fazla dışarıya yansıtamadığı bir durum var. Çünkü gerçekten de geçtiğimiz süreçte, e, bir savrulma durumu yaşanmış olabilir. Bir anda her şey, e, böyle tepetaklak olmuş olabilir hayatınızda. E, ya da şöyle bir şey olabilir. Zaten inişli çıkışlı bir ilişki yaşıyorsunuzdur ama, e, sonunda yaşanan bazı olaylar olmuştur ve bu gerçekten tamamen bir yıkıma uğramış gözüküyor. Ben burada isteksizlik görmüyorum. Yani burada evet bir hareket olan bir durum var. Zaten mektup kartıyla birlikte geliyor. Yani ben buradaki, e, aklınızdaki kişilerin tamamen he, herkes için geçerli olmayacaktır tabii ki ama çok fazla, e, hepsinin bir pasif enerjide olacağını düşünmüyorum. Yani buradan size gelecek bir adımın, bir iletişimin olduğunu düşünüyorum. Çünkü duygular çok yoğun ama, e, siz öyle bir kendinizi o konfor alanına kapatmış gözüküyorsunuz ki aklınızdaki kişiler de bir yerde şunu söylüyor olabilirler. Yani ben zaten, e, bu kılıç kraliçesi modunu şu anda yıkamam. Peki bir eylem planı olacak mı? Bir de bununla ilgili aslında bu hesapta yoktu ama bir de bunu sorayım. Yani bir eylem planın olur mu? Beni dinleyen arkadaşıma bir eylem planın olur mu?
Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin aktarılmasına niyet ediyorum. Bakın kupa beş deste altımız. Yani bu kartı zaten muhtemelen defalarca kez anlatmışımdır ama videoya yeni denk gelen arkadaşlarım için şimdi tekrar anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Bu arada altında da bir aşıklar kartı geldi. Zamanında belki bir seçim yapılmış olabilir. Aşıklar kartı e, en sonki yaptığım açılımda da galiba anlatmıştım. E, Aşıklar kartı her zaman şöyle bir kart değildir. Ya burada aşk vardır, sevgi vardır değildir arkadaşlar. E, Aşıklar kartında aslında bir seçim vardır. Yani buranın mitolojik anlamında e, sevdiği kadın ve annesinin arasında kalan e, bir erkeği sembolize eder. Aslında Aşıklar kartının mitolojik anlamı budur. Ki yani bu da yine bir tesadüf değil. Yine ailevi bir konu gelmiş oluyor aslında. Ya da şöyle olabilir. Sizin yerinizde başka bir kadını tercih etmiş olabilir. Sizin yerinize eşini tercih etmiş olabilir. Ya da e, sizi başka bir kadın için e, bırakmış olabilir. Yani burada bir seçim vardır. Şimdi burada şöyle söylüyor. Yani e, bu kartı yine sembolizması olarak anlatacağım. E, çünkü şöyle bir şey var. E, tarotla ilgilenen ve tarot eğitimi almaya çalışan arkadaşlarım da var beni izleyen. Ve sizin de kafanızda daha net oturduğunu düşünüyorum böyle anlattığım zaman. E, o yüzden biraz daha sembolizmaya değinerek anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada bir adam vardır siyahlar içerisinde. Burada bir hüzün vardır. Çünkü e, adam burada kaybettiği şeylere odaklanmıştır. Yani kişi gerçekten de sizi kaybettiğini düşünüyor olabilir. Arkasında mesela iki kupa daha var ayakta. Yani aslında e, yönünü değiştirse, bakış açısını değiştirse hala elinde yapabileceği durumların olduğunu görebilecektir. Ama bunu yapmıyordur. Çünkü bakış açısı çok sabittir ve kaybettiklerine odaklanmıştır. Aklınızdaki kişiler de tam olarak böyle. Yani bu çok uzun zamandır zaten e, açılımın enerjisinde böyle bir enerji var. Yani ben şu anda zaten ne yapabilirim ki? Yani evet, işte dediğim gibi buradaki aşıklar kartıyla belki zamanında bir seçim yaptı ve içinde bulunduğu durumda şu anda o seçimin yanlış olduğunu düşünüyor olabilir. Ama e, hani şunu söylemiyor. Yani ben şöyle bir düşüneyim. Bir de farklı bir bakış açısından bakayım. Belki bir çözümü olacak bir durum bulabilirim. Bir çözüm üretebilirim değil. Daha çok o yıkılmış kupalara odaklandıkları için kayıp enerjisine odaklanmış gözüküyorlar. Şimdi eylem planı sorduk. Güneş, Kupa Şövalyesi, Kılıç Dörtlüsü. Kılıç Dörtlüsü de galiba en son açılımda gelmişti. Değnek Sekizlisi. Değnek Sekizlisi de gelmişti galiba. Ve Kılıç Kralı. Evet. Bir de şuradan da yine seçeyim. Bu açılım bayağı uzayacak galiba. Peki şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı bir eylem planın olur mu? Sandık. Kalbini kapatmak. Hayat ağacı.
Güneş. Bakın burada da bir güneş geldi. Burada da bir güneş kartı vardı. Çok güzel. Ah, ters koyduk. Bir kart daha alıyorum. Ve telafi. Ya çok güzel gelmedi mi gerçekten? Tam sorumuzun karşılığı. Ee, şöyle yine sinirleneceksiniz, kızacaksınız biliyorum. Hani bana değil tabii ki de. Ee, şeye kızacaksınız. Sıla Hanım hala mı dinleniyor? Hala mı gelmiyor? Ne zaman gelecek? Çok özledim gelsin. Dayanamıyorum gelsin. Yorumları şu anda şey yapabiliyorum, tahmin edebiliyorum. Ee, arkadaşlar bu kılıç dört kartını bir önceki açılımda galiba anlatmıştım. Ama yine videoya yeni denk gelen arkadaşlarım için anlatacağım. Ee, şimdi burada biraz zorlu bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Yani hem siz hem aklınızdaki kişiler e, gerçekten de bir savaş ortamı gibi bir durumdan çıkmış olabilirsiniz. Şimdi burada bir şövalye vardır ve gerçekten dinleniyordur. Aslında burada e, bu kart da bana şey de, e, şey de hissettirir. E, sembolizması, hani bir dua ettiği. Çünkü burada bir ayin durumu da söz konusu. Hani burada bir dua, bir meditasyon. Gerçekten de artık içinde bulunduğunuz durumun düzelmesi adına e, bir yakarış da vardır. Ama e, sembolizm olarak söyleyecek olursam burada şövalyenin altında bir kılıç vardır. Yani bu şövalye burada dinleniyordur ama e, bu inziva sürecini tamamladıktan sonra bu kılıcını alıp e, tekrar o savaş meydanına dönecektir. Yani evet, şu anda aklınızdaki kişilerle bir iletişim halinde olmayabilirsiniz ama e, şunu bilmelisiniz. Yani buradaki süreç yaşanması gereken, olması gereken bir süreç. Yani herkes için yine söylüyorum geçerli değildir. Yani burada e, iki bin beş yüz, iki bin altı, işte üç bin kişi e, videoma denk geliyor ve izliyor. E, hepiniz için tabii ki de geçerli olmayacak. Hani içinde bulunduğunuz durumla ilgili bireysel bir danışmanlık almanızı öneririm ama e, kolektifin geneli adına söyleyecek olursam, çünkü bir tarafında bir kupa şövalyesi, bir tarafında bir değnek sekizlisi kartı var. Ve ben yine söylüyorum, en sonki açılımında da söylemiştim. Ben Ağustos ayında hayatınızla ilgili gerçekten de değişimler olacağını düşünüyorum. Çünkü e, değnek sekizlisi bize sekizli vadeleri verir. Ve ben tarotta e, vade, tarih veren e, biri değilim. Çok e, hoşlanmıyorum vade vermekten. Yani hem enerjileri sıkıştırdığı için hem de kişilerin e, anlık enerjileriyle bu durumun değişeceğini düşündüğüm için. Ama e, değnek sekizli kartı çok ısrarla geliyor ve ben sekizinci ay olarak alıyorum bu enerjiyi. Yani sekizinci ayın sekizi de olabilir tabii ki. sekiz gün içerisinde de olabilir. sekiz saat içerisinde de olabilir. sekiz hafta içerisinde de olabilir. sekizinci ayın on sekizi, yirmi sekizi de olabilir. Ama sekizli tarihleri ben çok önemsiyorum. Çünkü son açılımlarda ısrarla geliyor.
Ve kişi gerçekten de e, duygularıyla gelmek istediği bir durumda. Çünkü e, güneş kartıyla artık bu yaşadığınız olumsuz günlerin e, aydınlatılması gerektiğini düşünüyor. Ve bunu gerçekten de kalıcı bir kararla verecek. Şimdi az önceki soruda tılsım kralı olarak gelmişti. Burada da bir kılıç kralı olarak geliyor. Ee, kılıç kralı da biraz zihinsel bir kraldır. Yani zihin çalıştıran bir kraldır. Ama kılıç kralı da bir tılsım kralı gibi e, verdiğin kararın, verdiği kararın arkasında gerçekten de durabilen bir kraldır. Yani bir kupa kralı gibi, bir değnek kralı gibi değildir. Şimdi size olan enerjisine baktığımda zaten şu üç kart bence çok yerinde geldi. Hayat ağacı, güneş ve telafi. Yani şunu söylüyor. Yani ben seninle gerçekten de köklü bir bağlantı kurmak istiyorum. Yani e, seninle bağlantımı sağlamlaştırmak, köklendirmek istediğim bir durum var ve e, güneş kartı zaten artık o olumsuz durumlardan çıkıp e, bir aydınlığa varacağınız süreci temsil eder ve e, telafi kartıyla da zaten bu durumları artık telafi etmek istediğini söylüyor. Şimdi ben içinde bulunduğunuz durumda, peki siz ne yapmalısınız? Mesela nasıl bir duruş sergilemelisiniz? Bunlarla ilgili bir mesaj alacağım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşım aklındaki kişiye içinde bulunduğu durumda nasıl bir duruş sergilemeli? Bakar mısınız? Yine kılıç kraliçesi olarak geldiniz. Diyorum ya, yani bu kartları belki önünüzde karıştırmasam bu kadar denk gelmez. Yani ısrarla bir kılıç kraliçesi olarak geliyorsunuz. Tılsıması bakın az önceki sorduğum soruda da vardı. Yani şunu demişti. Ben sana somut bir adımla gelmezsem sen de bir karşılığım yok demişti. Ve bakın sizin beklentiniz de zaten artık bu yönde gözüküyor. Bakın güneş, kupa altılısı, kupa şövalyesi ve tılsım dört. Bir de şu kartlarımdan da yine sizin için de üç kart alayım. Şu anda benimle bu enerjiye dair olan arkadaşımın aklındaki kişiye dair nasıl bir duruş sergilemesi gerekiyor? Nasıl bir enerjide olması gerekiyor? Bakın zeytin dalı sizde geldi. Yalan. <laughs> Yılan. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz böyle? Yalan, yılan, çocuk. Evet. Şey mi diyorsunuz ben? Ben artık yalana yılana doydum. Bana geliyorsan çocuk saflığıyla, çocuk masumiyetiyle gel. Evet, tam olarak böyle bir bakış açınız var. Ee, şimdi sizin istediğiniz şey şu. Ben artık geçmişte yaşadığım şeyleri yeniden yaşamak istemiyorum. Ee, şayet sen bana böyle geleceksen, sen bana gerçekten de eskisi gibi geleceksen ben artık bir tılsım dördüm.
Ee, yani Tılsım dörtte şöyle bir şey vardır. Hani sevgisini göstermeyen, ilgisini göstermeyen, biraz cimrilik vardır. Maddi konularda da cimridir. Hani tabii soruya göre değişir ama buradaki sorduğumuz soruyla bağlantılı olarak durum burada biraz böyle gözüküyor. Yani bana geleceksen gerçekten de artık somut bir şeylerle gel. Yani çünkü ben e, artık buradaki dediğim gibi işte yalana yılana doydum. E, bana masum enerjilerle geleceksen, hani yeniden bir doğuş. Yani bu ilişkide e, çocuk kartını okuyayım size, yeniden doğuş, hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek ve masumiyet. Bakın sorduğum soruya ne kadar net geliyor, görüyor musunuz? Diyorsunuz ki ben artık üçüncü kişileri istemiyorum. Yani üçüncü konularla ilgili ben bir problem yaşamak istemiyorum. Buradaki yılan kartı ara bozucu, e, iyi olmayan negatif enerjiler. Zaten yalan kartını anlatmaya gerek yok. Yani bu tilki enerjisinden çık, bu yılan enerjisinden çık, etrafımızdaki ara bozucu insanlardan artık arın, kurtul. Bana geleceksen gerçekten bizi yeniden doğurmaya gel. Bizi yeniden başlatmak için gel. Zaten bu zeytin dalı, bu arada zeytin dalının altında da bir aşk kartı var. Ee, hani böyle gelirsen evet senin uzattığın o zeytin dalını kabul edebilirim. Ama onun dışında geldiğin sürece e, ben bu yalan ve yılan durumundan artık e, sıkıldım ve bunları artık tekrar yaşamayacağım. Çünkü diyorum ya, siz bir kılıç kraliçesisiniz. Bu arada kılıç kraliçesinin altında bir kılıç kralı varmış. E, ben artık bir kılıç kraliçesiyim. Tamamen mantığımla hareket ediyorum. Duyguların artık benim için şu anda içinde bulunduğum durumda benim için bir önemi yok. Ben e, düzgün adımlar istiyorum diyorsunuz. Yani gayet de hakkınız olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizin süreçlerinize, e, yaşadığınız duygulara, çektiğiniz acılara e, ben de vakıfım, ben de biliyorum. E, sizinle çok fazla dertleştiğim zamanlar oluyor. E, o yüzden ben de biliyorum ve en doğal hakkınız olduğunu düşünüyorum. Şimdi eril ve dişil kartlarımı da uzun süredir kullanmıyorum. Karşılıklı bana birer söz söylesinler bakalım. Eriller dişillerine ne söylemek isterlermiş? Bu arada video yirmi altı dakika oldu. Kusura bakmayın. Zamanınızı alacak galiba biraz. Deste altını okuyacağım. Diyor ki bana güven, senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımlara etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum. Evet, zaten konunun ana kaynağı bu. Yani şöyle bir şey var. Ee, hani şöyle düşünüyorsunuz ya arkadaşlar, bana şunu yaptı, bana bunu yaptı, şöyle ihanet etti, böyle yalan söyledi. Ee, arkadaşlar mutlu olan hiç kimse bunları yapmaz. Yani şunu bilin, aklınızdaki kişiler zaten mutlu değiller. Ee, mutlu olan insanlar hayatlarında ona e, değer veren kimseyi kaybetmek istemezler. Onu seven insanları kaybetmek istemezler. Buranın altında zaten temelde mutsuzluk var. Kendisine olan güvensizlik var. E, doğru sevilmemişlik, doğru sevmeyi bilmemişlik. E, Değer vermeyi görmemişlik, çünkü değer görmemişlik durumu söz konusu. Ben bunu karşınızdaki insanlarla empati yapın diye söylemiyorum. Size bunları yaşatma hakkını tabii ki de bu insanlara vermiyor. Ama zaten kendine olan özgüveni olan insanlar kendilerini bu kadar bu kötü duruma düşürmezler. Yani sevdikleri kişilerin karşılarında bu kadar aciz duruma da, bu kadar çirkin durumlara da kendilerini düşürmezler. Şimdi deste altı diyor ki seni arayacağım. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Evet, sürekli zaten kaçıyorlar, korkuyorlar ama şunu söylüyor, yani artık e, yavaş yavaş kaçamayacağım bir noktaya geliyorum. Çünkü son iki açılımdır diyorum ya, sürekli bir özlem duygusu, sürekli bir özlem duygusu. E, onlara biraz böyle ağır gelmeye başlamış olabilir. Bu yüzden bundan kaçamayacağı bir sona yaklaşıyor olabilir. Yani bu yüzden de size iletişim sağlayacak gibi gözüküyor. Şimdi peki dişiller erillere ne söylerlermiş bakalım. Medusa geldi. Benim gözlerim aynadır. Kendi karanlığımla buluşup kendime ışık olduğumda aydınlanır. Baharda çiçek açar ve bolluk bereketle donanırım. Evet, burada da e, zaten siz artık diyorum ya, kendinize karşı bir özgüveniniz yerine gelmiş. Yani geçmişte özgüvensizsiniz demiyorum ama e, aşk duygusu bazen e, bir şeyleri çok fazla görmeyi engelleyen, bir perde koyan bir duygudur ve e, zannederiz ki bu insan bize bunları yaşatıyor. Aslında e, o duygu bizden gelen bir duygu. Yani hayatımızda farklı bir insanla da bu duyguyu yaşayabiliriz. Ona özel bir duygu değil. Kişilerin gerçekten de, yani beni dinleyen dişil arkadaşlarımın kendine olan özgüveni gerçekten çok sağlam. Şimdi inanç benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalim beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum dedi. Burada e, Eril şey demişti, hani bana inan, bana güven demişti. E, dişil de şunu söylüyor, beni sevdiğine inanmak istiyorum. Yani dişiller zaten e, bu inanca geçmeye hazırlar. Gerçekten karşılarından bu net tavrı gördüklerinde bu enerjiye geçmeye hazır bir durumları var. E, bugünkü açılım böyleydi. Umarım e, aklınızdaki soru işaretlerine karşı birazcık da olsa aydınlatabilmişimdir. Bugünlük benden bu kadar. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.